Siverek'te açık hava sineması etkinlikleri sürüyor.
Birazdan filmi çekiyoruz.
Siverek Belediyesi açık hava etkinlikleri kapsamında Rafadan Tayfa Dehliz animasyon film gösterimi düzenledi.
Çıkın, çık. Böyle geçin. Geç.
Söyleyeyim sizi, bu film hayatta tutmaz. Aa, eğer biz başrol olsaydık o zaman kapalı gişe oynardınız.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız efendim? Merhabalar.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü sosyal etkinlikler kapsamında çeşitli programlar düzenlemeye devam ediyor.
Ne yıkması, ne evden çıkması? Ne diyorsunuz?
Yemeği için Kamil.
Bahar yemeği haftaya değil mi?
Öyle de benim alarm bir aydır her
Bu kapsamda Ofis Kültür Parkı'nda çocuklar ve ailelere yönelik Rafadan Tayfa Dehliz animasyon filminin gösterimi yapıldı.
Aramaya başlayalım. Bu kitapların hiçbiri tanıdık gelmiyor. İşte İstanbul'da bilinen bütün...
Çok sayıda ailenin katıldığı film gösterimi öncesi ekiplerce çocuklara patlamış mısır dağıtımı yapıldı.
Dehliz bulunsa mahalleye dokunamazlar mı?
Çivi çakamazlar. Ama kimse dinlemiyor ki efendim.
Sokağın kuzeyinde kalan sur dibinde bulunmaktadır. Sur dibi.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü görevlisi Elif Maden, açık hava etkinlikleri düzenlemeye devam ettiklerini söyledi.
Sonrası diğerlerine göre yukarıda değil mi?
Evet. Şu yokuştan sonra
Çocuklara yönelik animasyon filmine yoğun ilgi olduğunu aktaran Maden şu ifadeleri kullandı.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak açık hava etkinliklerimiz devam etmektedir. Bu kapsamda bu akşam Ofis Kültür Park'ta çocuklarımızın aileleriyle birlikte keyifli zaman geçirmeleri için Rafadan Tayfa Dehliz sinema filmini izlettik. Sıcak seyreden yaz akşamlarını açık hava sineması ile serinlettik. Katılım sağlayan tüm halkımıza ve emeği geçen ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Çocuklardan Berat Demirkapı.
Biz Ofis Parkı'na geldik, Rafadan Tayfa'yı izledik. Herkese teşekkür ederiz.